Şu ana kadar canlı derse hazırlıklarımızı tamamlamış olduk. Sunumumuzu yükledik, sistemi tanıdık, kameramızı kontrol ettik. Ekran paylaşacaksak ekran paylaşımı pencerelerini hazırladık. Bütün her şeyi hazırladıktan sonra eğer siz bu dersi daha sonradan öğrencilerin izlemesi için kayıt etmek istiyorsanız ekranın üst tarafında bulunan kaydı başlat düğmesine basmanız gerekmektedir. Siz kaydı başlat düğmesine bastığınızda kaydın başladığını sürenin aktif olmasından anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi süre dokuz, onuncu saniye olarak akmakta. Eğer dersimiz uzun ve bir ara vermemiz gerekiyorsa boş kayıt oluşmaması için siz öğrencilere arkadaşlar on dakika ara dedik. Yukarıdan kaydı durdurduk. Ara verdik geçici olarak. on dakika geçti, derse döndük ve kayda devam et düğmesine basarsanız böylece daha etkin bir ders kaydı yapmış olursunuz. Şimdi dersimizi tamamladık ve dersimizi bitirmek istiyoruz. Canlı ders oluşturmanın ve sonlandırmanın en önemli iki noktası kaydı etkinleştirmeyi unutmamak ve ayrıca dersi sonlandırırken çeşitli adımları takip etmek. Şimdi sırasıyla dersi sonlandırmak için gerekli adımları anlatacağım. Öncelikle dersi bitirdikten sonra kaydımızı durduruyoruz. Kaydımız durdu. Daha sonra ekranın sağ üst köşesinde bulunan üç noktaya tıklıyoruz. Eğer siz çıkış derseniz toplantı aktif olarak kalır ve siz buraya geri dönebilirsiniz. Yani dersi bitirmemiş olursunuz tam anlamıyla. Siz dersi bitirmek için lütfen toplantıyı bitir seçeneğini kullanınız. Ona istedi. Evet dedim. Tamam dedim. Beni Canvas ana sayfasına yönlendirdi. Şimdi canlı ders kaydım henüz bitmemiş. Son bir işlem daha yapmam gerekiyor. Canlı derslere geri gidiyorum. Gördüğünüz gibi canlı dersim devam ediyor olarak görünmekte. Canlı dersimi tamamen bitirmek ve kaydı sağlamak için burada bulunan son düğmesine basıyorum.
Ve yaptığım canlı ders artık tamamlanmış canlı dersler listesine düştü. Eğer siz canlı dersiniz için kaydınızı etkinleştirdiyseniz kaydınız bu tamamlanmış canlı dersler altında bir süre sonra görünecektir. Bu süre sizin canlı dersinizin süresine, internet bağlantınıza veya server yoğunluğuna göre farklılık gösterebilir. Şimdi Anadolu Öğrenme Yönetim Sistemi'nde bir canlı dersi nasıl oluşturulacağını ve buna ilişkin çeşitli seçeneklerin nasıl düzenleneceğini görmüş olduk. Hepinize iyi bir dönem diliyorum.